Sizlerle beraber Roblox'ta em, kurt adam oynayacağız. Yani bu oyunda şey ekranda bir şey dön dönecek. Sonra bir şey seçileceğiz. Ondan sonra belki kurt adam oluruz. Belki belki böyle sivil insan olur. Ha, ha birini öldürdü kurt adam. Aa, kapı var. Kapıdan girelim. Aa, kurt adam bağırdı. Hepimizin yerini gördü. Yani hep kurt adam bağırınca hepimizin yerini... Ben burayı durdurayım. Kurt adam olunca sadece izlemesi zevkli olur. Ben durdurayım yoksa zevkli olmaz. Hadi Şerif yapabilirsin. Adam hemen önünden gelecek. Hadi Şerif. Şey, Şerif kurt adam senin yerini... Şerif kurt adam iyi lan. Lan oğlum. Lan kör gözünden bak. Lan oğlum nereye? Sen şapşal mısın lan? Oğlum yanlış yere sıkıyorsun. Lan oğlum, adam boş yere sıkıyor gençler. O arkadaşlar bitti, hadi bir daha yapacağız şimdi. Yani inşallah ben kurt adam seçilirim. İnşallah Allah'ım inşallah kurt adam seçilirim. Aa, bu sefer en sona kalmaya çalışacağım ve kurt adam olacağım. Bizim dört T L'miz var. Kurt adam, kurt adam. Kurt, Aa, sivil insan bile olamadım. Ben öylesine duran bir çocuk, üstümde çukur dövmesine benzer bir şey var. Bu dolabın üstüne. Kurt adamdan sesler geliyor. Kapıları açıp açıp kap çıkmaz sokak. Aa, aa, kurt adam mısın? Kurt, kurt adamsın. Sen, sen kurt adamsın. Hayır. Sen kurt adamsın. Ya. Aa. Ya kurt adam nerede? O kurt ha bu. Nora adı. Yaz lan. Nora kurt adam. Böyle boşluklu yazmayınca şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir bitmedi abi. yirmi beş dakikadır bekliyorum böyle. İzliyoruz. Öldüğümüz yerleri izliyoruz. Hadi lan Şerif. Hadi lan Şerif. Şey, Şerif. Şerif ne kadar beceriksizsin Şerif. Lan şey, lan üç çocuk üç yaşındaki çocuğa versen vurur la. Nasıl vuramadım? Ha, hadi vur vur dur, dur. Ama kurt adam da noob. Ya. Aa bak biri daha bana istek attı arkadaş. İsteklerinizi kabul etmiyorum. Neden? Sonra yerim de olacak, başkalarınınkine kabul edemeyeceğim. Haksızlık olacak. YouTuber'ım diye istek atmayın. Ne gerek var ki? Ya arkadaş olmayalım. Join'im açık. Join'den girin. Kurt adam da mı istek atıyor la bak.
Silah üstünde kaldı. Talha. Lan oğlum biri daha istek at. Görüyorsunuz mu arkadaşlarım? İstek boşuna atmayın lan, kabul etmeyeceğim. Şerif kurt adamı vurdu, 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 vurdu. Şerif. Ama Şerif hile lan. Gözükmüyor ki. Y yazdı bir de. <laughs> Gülsenize lan. Hadi be, bir saat bekleyeceğiz. Aa bak biri daha benden joinland. <clears throat> Ay. Au, aa, kurt adam, kurt adam, kurt adam. Aa, hayır abi çok pis yaklaşmıştı ya. Kurt adam oluyorduk. Abi kurt adam benzeri oldu. Benim kurt adam zan... Bu nasıl surat la? Oyunda gizli yer var mı diye bak bakıyorum da yok. Ya bizim karakterimizi keşke değiştirmeseler şu oyun. Kesinlikle bu kurt kurt adammış. Şerif misin kurt adam mı? <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Kurt adam au yaptı. E, buldu. Evet tabii. Au yapınca herkesin yerini gör. Bitti. Orada kim vardı? Kim öldürdü orada? He, sobanın içindeki kadını öldürmüş. Zaten oraya girilmez ki oğlum, yanarsın. Aa, fayda bekliyoruz. İnşallah kurt adam olalım. İnşallah. Kurt adam olalım. Hmm. Kurt adam olunca en zevkli şey oluyor. Oluyor. Video beş dakika olmuştu. Kurt adam mıyız? Hadi yoksa şerif miyiz? Şerif ya da kurt adam. Sivil insan olunca hiçbir şey yapmıyor. Ölmeyi bekliyor sadece. Hadi kurt adam. Kurt adam. Ya hayır ya abi ya. Ama böyle bir şans. Diğer öldü kadın buraya nasıl girdi la buraya? Neyse girmeye gerek. Kesinlikle bu kurt adam. Bak. Oğlum masada o kadar yiyecek var. Onları bu kurt adam değilmiş. Birisi öldü. O değilmiş demek ki kurt adam. Adamdan boşuna şüphelendik. Aa kurt adam bu, kurt adam bu, kurt adam bu, kurt adam bu. Bak bak koşuyor bak, kurt adam bu. Bak gitti birini öldürdü.
Bak bak kurt adam. O değilmiş, diğeriymiş kurt adam. Aa kurt adam bu. Bu bu. Harbiden bu, ellerine bak. Bak bak beni izliyor. Ba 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 ba. Şerefsiz kurt adam. Aha atladım buraya. <laughs> Yanıma atlarsa yüzde yüz kurt adam. Yanıma gelen kurt adamdır abi. Göz kırpıyorum kameraya. Ya ben buraları durdurayım. Arkadaşlar ben tehlike en üst kata çık çatıya çıkacağım. Abur çatıya çıkacağım. Çatıya çıkacağım. Biri var mı? Yok. Kesinlikle kurt adamlar. Ben şimdi çatının kapısını açtığım anda Şerif beni kurt adam zannedip vurmasın. Tüm oynayışlarımda öyle oluyor. Yani kimin kim olduğunu kestiremiyor. Şerif, Şerif anlamıyor. Bir de gidiyormuşum, kurt adam çıkıyormuş karşıma. Aa sekiz saniye. Oo birini öldürdü bak, otuz altı saniye çıktı arkadaşlar. Birisini öldürdüğünde Ş- Şerif ateş ediyor. Aha kurt adam birini de bir tek ben kaldım arkadaşlar. Şerif'i de öldürdü kurt, kurt, kurt adam. Ve kurt adamdan sağ kalan bir kurt adam benim. Ya, oğlum şu pencereye atla ya. Çok büyük bir baş. Yemin ediyorum çok büyük bir başarı ya. La, a, oğlum lan. Nasıl atlayamadım lan ben? Son otuz saniye kaldı ve kurt adam kesin ormanda. Avladı ve benim yerimi bulacak. Evet buldu. Bulacak. Kesin bulacak. Geçen ben burada saklanıyorum. Dün akşam tabletten oynuyorum. Geldi kurt adam yanıma dönüştü. Diyor ki öldüreyim mi? Öldürme kardeşim yazdım. Kaçtım. Kaçma lan yazdı. Ve burada biri ölmüş. Kesin Şerif buydu. Bakayım Şerif'in tabancası yok. Şerif'in tabancasını bulsam kurt adamın kafasına sıksam çok güzel olmaz mı ya? Anam biri daha öldü. Demek ki bir tek ben kalmamış. Bakalım kurt adam burada da... Aa içerideydi. Şuradan geçti. Artık bir tek ben kaldığıma inanıyorum. Beni de öldüremeyeceği için. Kapı kapanıp açılma sesi mi geldi? Ya kurt adam inşallah hile değildir. Hile ise iki dakikada alır beni de. Burada. Bir bakayım. Al, ana kurt adam o. Kurt adam o arkadaşlar. Aa bak kızıyor. Gitti.
Arkadaşlar bak kurt adam. Ha, ha burada bak bak göstereyim mi? Hı? Aa atlamış. Bak hır yaptı. Bak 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 yerimi arıyor yani. Gerizekalı. Av yapsana. Bulursun yerimi. Ana bulamıyor. <laughs> Ezik. No. No ezik no no no. iki bir sıfır yendim. Ne kurt adam evin içine girmiş. <laughs> Kurt adam bu demedim mi? Bak buymuş bak. Oliver. Oliver. Oliver kim lan? Rufus falan böyle böyle, böyle bir dünya alan. E ben kazandım. Sadece ben kazandım. Bak sadece ben ben he, sadece ben kalmışım. Ya bir de iki kişi daha varmış. Ses. Ya bu kurt adam zaten. Sadece ben kalmışım. İnşallah. Kurt adam seçileyim. Ne olur kurt adam seçileyim ya. G G yazıyorlar. Kurt adam. Kurt, kurt adam. Kurt adam. Kurt adam. Kurt adam. Oğlum nasıl ya? Nasıl abi? Dibine geldim lan. Dibine dibine. Kurt adamın. Bir daha en sona kalırsa kurt adam olacağız galiba. Aa kurt adam aşağıdakiler. Bu oyunda kimse birbirine yaklaşmasın. Çok güzel olmaz mı ya? Tırsıyorum abi, yaklaşmayın bana ya. Kesin kurt adamsınız ya. Ben hariç herkes kurt adam olur. Çünkü ben kurt adam. Bak burada avlama şey yok. Burada pençe yok. Kurt adam bu. Yok yok. Şu arkadaki mi? Bu, bu mu? Baba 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 buradan geliyor bak bak. Ben de seni yedim. Evet şimdi yiyeceğim. Ama masada bir sürü yemek var. Bizi yeme onu. Bak kurt adam bu bak. Yanına gideceğim bak. Dönüşecek alacak beni bak. Bak G G yazıyor galiba. Elimi öp lan. Aa kapı açıldı bu kapı. Kimin kapısı açıldı? Aa kitap. Oha on yedi dakika kaldı. Ay on sekiz ay, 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 çok az kaldı. Aa kurt adam nop çıktı. Kimseyi öldüre. <gasps> Şom ağzımı açmayacaktım. Ee, inşallah kurt adam ben olurum. Çünkü acayip pis derecede fazla kurt adama ikide bir yaklaştım. Ama hiç olamadım. Bak ya abi bak. Oyun beni gaza getirmeye çalışıyor. <laughs> Bak oyun. Oyun küseceğim oyun. Oyun küseceğim oyun. Bak birazdan videoyu kapat. Bir kere kurt adam olayım ya. Yine mi sivil insan diye bak şaşırmışım işte. Ana. Bir kere kurt adam olayım lan. Kesin bu kurt adama. Evet la bu kurt adam. Yok bu şerif. Beni kurt adam zannetti, vurmaya çalıştı az önce. Sakın ha. Birisini öldürdü. E, yukarıda yüzde yüz üst kattalar.
Arkadaşlar katliamı görüyorsunuz. Kurt adam hangisi ise bir tek ben kaldım herhalde. Katliam yapmışlar burada. Ya Şerif'i de öldü. Şerif'in tabancasını alıp kurt adama headshot atarsam kahraman olabilirim. Kahraman olacağım diye ölüyormuşum. Aha bak bu kurt adam. Kurt adam burada arkadaşlar. Baba baba baba. Oradan beni görür. Valla baba diye alırım. Şerif öldürdü lan, aferin lan sana. Bak bu sefer kurt adam. İddiaya var mısınız? Yoksunuz. Çünkü kurt adam olamayacağım ki. Bak kurt adam olayım. Ondan sonra bitireceğim videoyu. <laughs> Tabi olabilirse. Çünkü video acayip uzadı. on üç dakika oldu lan. G G G G yazıyor. P P yazıyor. Al sana P P. Kurt adam. Allah'ınızı seviyorsunuz kurt adam yok. Kurt adam oldum. Kurt adam oldum. Kurt adam oldum. Evet. Selam kanka, ben geleceğim. Bak şimdi. Lan oğlum. Lan şerif değilsin değil mi? De değilsindir o. Ben kurt adam değil. Buralarda bir yerde kurt adam varmış. Gördünüz mü beyefendi? Ay hanımefendi. E, kimse beni görmeden ben. Sen inan. Aa şerif, şerif, hayır hayır şerif, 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 şerif. Hayır ben kurt adam. Abi. Ya abi öldürdüğüm kişinin yanında şerif olmaz. Şomaz. Harbi diyorum şomaz. Bir daha kurt adam olayım. Ya, ya da şerif olayım ya. Çok kısa sürdü ya. Nasıl oldu lan bu? Oğlum onun şerif olmasının imkanı yoktu ya. Ama tebrik ediyorum yani arkadaşı. Gerçekten alabildi beni. Beni kimse yenemiyor. Sesim çıkmamıştı. Aa kurt adam. Kurt adam değil. Lan çıkıyorum lan oyundan. Şunu alayım. Ha şimdi çıkıyorum abi oyun. Ha arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gerçekten bay bay, hadi bay bay. Bay bay lan.